Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer.
Tabii ki de ben Zeynep.
Ben Eylül.
Ben Necati.
Bugün sizlerle birlikte bilgisayar oynayacağız. Bilgisayar farklı bir oyundu ama biz değiştirdik. Üstüne kağıtlar, salınçlar yazıp bantladık. Cezalar da boş olacak. Çevireceğiz. Ne gelirse onu yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. O zaman ku- ilk kuzenimizden başlasın.
Bir kuzenimizden başlıyor arkadaşlar bir de. Ne çıktı?
Evet.
Boz brokoli ye.
Brokoliye.
Bir ısırık alsam yeter mi?
Siz ne alaka?
Bu sesim benim. Arkadaşlar bir tane büyük kuzenimiz.
Allah. Abla sen de.
Aynen.
Ay es ay.
Oo!
Arkadaşlar bırakırsa ben yoruma yazsın.
O zaman sıra Necati'de.
Çok güzel yedim ben.
Evet, o zaman şimdi küçük kuzenimiz Necati o çevirsin.
Ne?
Ne?
Ketçap ye.
E şanslısın bence.
Neresi olsa hiç sevmedim seni.
Kötü.
Evet arkadaşlar, kuzenime yani Necati'ye ketçap geldi. <laughs> Ben şimdi gülmek istemiyorum yoksa bana da gelecek.
Arkadaşlar bana gelsin. Onun midem bulanacak.
Geleyim de başıma gelsin.
Evet arkadaşlar. Ne, Necati'cim tadı nasıldı? Güzel miydi? Löpür löpür yedin de.
Boğazım yandı.
Tamam o zaman. Şimdi ben seveyim.
Sesim güzel. Ben çevirmeyi sevmedim.
Bismillah.
Pas.
Pas.
Arkadaşlar ben size yumurta istiyordum. Pas geldi. Daha da kötü.
Ben çeviriyorum.
Çiğ yumurta.
Pas.
Pas. Abla sen de.
Arkadaşlar her oyunda böyle şanssızım.
Ne geldi?
Dans et.
Dans et.
Evet arkadaşlar şimdi Eylül ablam dans edecek. Eylül ablacığım bir daha bir elik dalık po hoplatır mısın?
Ya ne ben ya ne
Evet Eylül abla. Şimdi istersen dansına başlayabilirsin. Evet dansın için teşekkürler. O zaman oyunumuza geri dönelim.
Cimri olacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman Necati'ye geçsin. Necati'yi sevebilirsin.
Çıktı.
10 tane mekik çek.
Hazır.
Aa.
Evet arkadaşlar istersen Necati başlayabilir.
Bir.
Bir, iki, üç, dört.
İki.
Hadi biraz hızlı.
Beş.
Beş, altı, yedi,
Altı. Yedi.
Sekiz.
Sekiz. Dokuz.
Dokuz.
On.
On. Bu arada arkadaşlar.
Ama zaten babamla yüz tane mekik çekmişim ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben seveceğim. Bu arada Necati'yi kamera arkasından ayaklarından tuttuk. Şimdi başlıyorum. Bismillah.
Ne çıktı?
Aha. Pencereyi as, el salla. Kolay.
Oh.
Evet arkadaşlar isterse Ömer abim camı açıp el sallayabilir.
Hello Türkiye. <laughs> Merhaba. Bitti.
Arkadaşlar ben bu kadar gü-
Görüşürüz. Siz çok seviyorum Türkiye'm. Evet bitti. O zaman isterseniz salı sarkına yeniden dönelim. Evet arkadaşlar ben zamdan vardım. O zaman sıra Zeynep'te.
Ne çıktı?
En utandığın anı, anı anlat.
Ha?
En utandığın anını anlat.
Buyur Ömerciğim.
Ha?
Hayır Nezati.
Necati mi? Evet. Buyur kardeşim benim. En utandığın anın nedir?
Bu arada kuzenlerimiz kardeş.
Karşı.
Ne?
Şu an hepimiz merakla bekliyoruz.
Çok heyecanlıyım arkadaş.
Aha söyleyeyim mi ya?
Kalbim küt küt atıyor.
Bir gün İzmir'de Bak istedim.
Ya dağılmayın oturun yerinize. Balkondan işemiş aşağıya.
Evet arkadaşlar Nezati sırrını itiraf etti. O zaman ben seviyorum. Hadi bismillah.
Hadi götü şey çıksın. Hadi hadi. Ne çıktı?
Pas.
Yok böyle geldi.
Ya.
Evet o zaman sıra Zeynep'te.
Ben çeviriyorum. Ne çıktı?
Çiğ yumurta ye.
Oha.
Çok
Ben de yemek istiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi çiğ yumurtamı yiyeceğim. Alayım şuradan. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar mezarımı kullanabilirsiniz.
Oh, çocuk kokusundan hemen Bak.
Daha suyunu içti. Hadi Zeynep.
Ay.
İş yapabilirsin.
Bir, iki, üç.
Bu ne?
Çocuğum direkt patlatmadan içseydin o kadar iyi olurdu ki.
Hadi.
Arkadaşlar ben ne yiyorum?
Ay. Evet arkadaşlar isterseniz burada videoyu ilerletebilirsiniz. Ay.
Poşet falan mı acaba?
Sana pas gelmiş şimdi.
Ne çıktı?
Pul biber ye.
Aa.
Aa!
Evet arkadaşlar şimdi pul biberimi yiyorum. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar şu an Öyle ablama biraz üzülüyorum. Biraz da gülüyorum.
Ben hiç üzülmüyorum. Ben hiç üzülmüyorum yani.
Oo.
Değil mi?
Benim bütün dayakları nasıl yapıyor?
Aa!
Benim bütün
Tadı güzelmiş.
Öyle. Arkadaşlar onu da Eylül ablam yaptı.
Yedim. Bitti.
Kulağım.
Evet arkadaşlar sıra Nezati'de Nezati Sevgi.
Yes.
Boş.
Pas.
Sıra bende.
Ay arkadaş.
Kaş elli pas geliyor. Bir şey sıksın istiyorum. En çok istediğim şey yumurta. Çünkü bir kere yedim tadını çok sevdim. Pul biber ye. Evet arkadaşlar pul biberimi alayım. Şu an çok kötüyüm. Belki 5 damazana bile su içebileyim. O kadar. Allah. Hiç yiyesim de yok da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi birazcık dökeceğim.
Mis bir. Arkadaşlar Ömer abime çok üzülüyorum ama bir yandan da gülmeye çalışıyorum.
Birazcık. Neyse. Tamam atıyorum.
Ben hiç üzülmüyorum. Benim çektiği acıyı da o çekse
Arkadaşlar Ömer abimiz öyle.
Evet arkadaşlar bundan sonra ben kameralarda olamayacağım.
kardeşim gibi ya. Ben de olamayacağım sanırım.
Sevebilirsin. Pul biber mi?
Sıramdaki kişi öp. Sıramdaki Ee, Necati.
Ama Ama tamam. Allah'tan kardeş ha.
Gel kardeşim benim bebe.
Demeseydim bari ya. Lan tamam hadi hadi.
40 yılın başında bir öpüyoruz yani.
Ayda bir öpüyor, ayda bir dayak.
Arkadaşlar ne güzel çıktı kar- kardeş kardeş.
Evet. Evet sıra sende.
Buraya bir kalp koy.
Nezati sıra sende. Şu anda kişiye.
Ne çıktı?
Ben miyim? Benim aha.
Hayır hayır Nezati.
Aha. Bir dakika bir dakika. İlk, ilk kez beni öpüyor. İlk kez beni öpüyor bir dakika.
Siz hiç hiçbiriniz kendinizi öpmediniz mi?
Hadi güle güle.
Arkadaşlar şimdi ben mi?
Önümde Ömer olsaydı Ömer'i öpeceğim zaten.
Evet.
Ömer'le biz birbirimiz bazen böyle ağzımızda şey yapıyoruz.
Ya boş gelmesin diye dua ediyorum ya.
Niye videodayı gösteriyorum? Çi.
Pul biber ye.
Ömer.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yine geldi pul biberiye.
Arka...
Arkamda, arkamda kuzenlerim ve kardeşim beni bekliyorlar güle güle.
Elveda.
Arkadaşlar.
Mezarına ne koyayım?
Arkadaşlar mezarına koyalım.
Mezarına.
Şu kadar alacağım.
Mezar, mezarına en sevdiğim çiçeklerden
Pul biber. Pul.
Evet.
koyacağım.
Dış ses alır mısın? Arkadaşlar çok korkuyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'i.
Afiyet olsun Ömerciğim. Çok güzel bir şeydir inşallah senin için.
Afiyet olsun abiciğim. Ay.
Tadı güzel. Mükemmel. Tek kelimeyle güzel.
İyi misin koçum?
Nerede?
İyisin değil mi koçum?
Çok iyi.
Ama
Mükemmel.
Çocuk kızardı yani.
iç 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 şunu.
Evet arkadaşlar. Bu arada su pul biberin tadı tek kelimeyle mükemmeldi. Evet Zeynep sevebilirsin.
Tamam. Arkadaşlar inşallah güzel çıkar. Ne çıktı?
Horoz.
Ali Baba'nın
Hayır.
Hayır.
çiftliği şarkısını söyle.
Horoz tak.
Horoz taklidi yap. <clears throat> Evet Zeynep'ciğim.
Ben biliyorum nasıl yapıldığını da.
Nasıl? Bana göstersene.
Ay.
Ö, örü, örü. Örü, örü, örü.
Anam horoz geldi sabah sabah uyandırıyor. Ayıp ayıp.
Ö, Örü, örü. Abiler uyanın. Ö, örü, örü. Abla.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu kuzenlerimizin ardına bol bol like bekliyoruz. Peki sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet Eylül, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Kuzenlerim bence abone ve like hak ediyor.
O zaman Zeynep sen diyeceğin bir şey var mı?
Arkadaşlar zaten tıklıyorsunuz abone oluyorsunuz. Olamıyorsunuz. Neden olmuyorsunuz? Bir tıklıyorsunuz oluyorsunuz zaten. Bizim kanalda kalın. Hadi bay bay.
15 bin like.